1-7 Ekim arası Camiler ve Din Görevlileri Haftası. Bütün din görevlisi meslektaşlarımın Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nı tebrik ediyorum. Peygamber makamı olan mihrapta, minberde, kürsüde görev yapıp rahmeti Rahman'a göç eylemiş olan büyüklerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Bu vesileyle emekli olmuş, yine halihazırda görev başında olan hocalarıma da sağlık, afiyet içerisinde aileleriyle beraber huzurlu bir ömür diliyorum. Camiler ve Din Görevlileri Haftası içerisinde bir güzel açılışı gerçekleştirmiş olacağız. Allah nasip kısmet ederse Beytullah'ın bir şubesi olan Cevatpaşa Mahallesi Hacı Mustafa Kav Camii'ni önümüzdeki cuma, yani 4 Ekim 2024 Cuma günü saat 11.30'da açılışını yapacağız. 4-6 yaş Kur'an kursumuzun açılışını yapacağız. Bayrampaşa'mıza, milletimize, ümmeti Muhammed'e hayırlı olsun, hayırlı hizmetlere vesile olsun inşallah. Bu vesileyle açılışa tüm Bayrampaşa'daki kardeşlerimizi, İstanbul'da vakti müsait olan kardeşlerimizi davet ediyorum. Allah'ın evinin açılışına hep birlikte inşallah Bismillah diyelim.